Merhaba değerli takipçilerim, Bursa Ulaşım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün şehir hastanesindeki çalışmanın son durumuna ait bir video ile karşınızdayım. Şu anda karşıda gördüğünüz oyulmuş olan yerden tren gelip tam karşımda hemen gördüğünüz boşluktan geçip böyle yolu takip ederek karşıya doğru şehir hastanesinin hemen ön tarafındaki yapılacak istasyonda son bulacak. Buradan bu şekilde bunları göstereyim. Ardından da şehir hastanesi istasyonundaki son durumu sizlere aktarayım. Evet, şu anda şehir hastanesi istasyonunun yapıldığı yerdeyim. Görmüş olduğunuz gibi bir şu anda beton sütun çakılıyor. İstasyon bu zeminde olacak ama yeraltı olarak olacak. Yani Acemiler ve Osman Gazi gibi bir istasyon olacak. Hemen üstünde girişi olacak. Yani şu karşıdaki duvarın hizasında bir yüksekliği olacak üste doğru. Burası bu şekilde diyebilirim, evet. BursaRay Şehir Hastanesi hattıyla alakalı şehir hastanesinden sizlere aktaracaklarım bunlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.